Hadi gel şuraya dur. Gel.
Şuraya mı duracağım?
Tamam mı? Yani bunun en güzel tarafı güneş neredeyse oraya dönüyor.
Evet Sayın Valim.
Doğru mu?
Kesinlikle. Yardımcı olursanız Sayın Valim.
Razı olsun. Ne var ne yok.
İyilik Allah'a şükür.
Pandemi bitmedi, aman dikkat et, masken nerede?
İyiyim Allah'a.
Şimdi bak, bu insanlar sana bu kadar destek veriyor. Sen de çevrenle iyi geçineceksin. Tamam mı Cuma?
Maşallah. Bereket olsun. Diyebilir mi?
Şöyle şöyle. 15 gün önce Eskil'deki Cuma kardeşimizin koyunları, tabii tetkikleri Tarım Müdürlüğümüz yaptırıyor.
Evet.
Hakikaten Aksaray yine üzerine düşeni yaptı. Sağ olsun Koçu Keçi ve Koyun Birliği Başkanımız Mahmut Bey, Eskil Belediye Başkanımız, Tarım Müdürümüz hep beraber hayırseverlerimizden topladıkları koyunları getirip Cuma Bey'e teslim ettiler. Biz de bugün geldik, hem geçmiş olsun dedik hem de koyunlarımızı teslim ettik Cuma Bey'e.
100 tane. Araban iyi oldu.
İnşallah böyle olumsuzluklar bir daha yaşanmaz. Ama burada önemli olan başımıza bir musibet ve bela geldiğinde çevremizdeki insanların bize el uzatması. Şehri sülaha olan Aksaray yine üzerine düşeni yaptı. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bak sen zor duruma düşünce insanlar sana geliyor, destek oluyor. Sen de çevrene destek olacaksın. Biraz empati duygunu geliştireceksin. Sen de faydalı olacaksın çevrene, tamam mı?
Tamam.
He? He, yediğimi bulun oraya varmamız.
Saat 6.30'a geliyor zaten.
Yolu da yeni yaptık.
He, gördüm, gördüm, gördüm.
Yavaş gidersiniz.
Efendim.
Koyunlarım telef olmuştu yaklaşık 15 gün önce. 100 koyun yerine geldi. Verenlerden herkesten Allah razı olsun. Sayın Valimiz geldi, gelen koyunlara falan baktı. O da memnun oldu. Ben de onun geldiği için memnun oldum. Teşekkür ederim.